Geek Fest iki bin yirmi iki Kyrenia on beş on altı Ekim iki bin yirmi iki tarihlerinde Girne'de Lords Palace Otel'de gerçekleştirilecek. Girişin ücretsiz olduğu etkinlikte meraklıları için adada yaygın olmayan birçok ürünün sergileneceği standlar yer alacak. Etkinlikte yurt dışından gelecek birbirinden renkli ve ilginç oyun, anime, film ve dizi karakterlerine can verecek olan cosplay olarak bilinen konuklar ve katılımcılar yer alacak. Geek Fest iki bin yirmi iki Kyrenia kurucu organizatörü Ali Soytürk, B R T'ye verdiği röportajda ilk olarak Geek'in kelime anlamını anlattı.
Geek nedir kelime anlamı?
Geek kelime anlamı olarak aslında hepimizin içinde olan ve kendimizi tanımlayan bir kelimedir. Bildiğiniz üzere işte Spider-Man olsun, Batman olsun, Superman olsun veya oyun oynayan birçok arkadaşımız vardır çevremizde ve bu insanlar bu kültüre ilgi duyarlar. Aslında bu kültüre genel verilen isim de geek.
Günümüz dünyasında popülerliği her geçen gün artan bu tarz etkinlikleri ve bu kültürü Kuzey Kıbrıs'ta da yaymaya çalıştıklarını ifade eden Soytürk, etkinliğe yurt dışından profesyonel artistler, resim çizen yetenekler yanında Türkiye'den sanatçılar Eda Nur Hancı, Sema Özkan, Önder Açıkbaş'ın da söyleşilerinin yer alacağını kaydetti. Soytürk, festival kapsamında adanın en büyük e-spor turnuvasının yapılacağını da dile getirdi. Festivale katılacak cosplayerlerden biri olan Simge Uzun, cosplay kültürü hakkında bilgi verdi.
Bakılınca kostüm oyunu gibi bir şey oluyor. bin dokuz yüz yetmişlerde aslında Japonya'da çıkmış bir e, akım oluyor. Yani sevdiğimiz karakterleri, var olmayan, hani nasıl desem, filmlerde, sanal dünyadaki oyun karakterleri, anime karakterleri, çizgi film karakterleri ya da kurgusal karakterleri kendimiz e, sevdiğimiz karakterlere dönüşmektir.
Sanal dünyadaki karakter.
Mesela ben Jinx karakterini gerçekten seviyorum ve Jinx karakterine benzeyebilmek için kendimi bu şekilde hani makyaj yapıyorum, peruklarla uğraşıyorum, lens alıyorum ya da kendi craftlarımı yapıyorum. Evalardan alıp bu şekilde kendimize hani o karaktere bürünüyoruz. Davranışsal olarak da aslında kendimizi o karaktere bürünüyoruz. Tamamen o karaktere bürünmek gibi bir şey oluyor cosplay.